Ne yapıyorsun? <gasps> Ne yapıyorsun sen? Ay, Can Ateş, senin bot botların nerede? Anneciğim, bot botlarını nereye koydun? Ya neden öyle yapıyorsun dinozoruna? Beni yemesin ama, beni yemesin. Ama biz onun karnını doyurmamış mıydık? Aç mı bu dinozor? Aa, karnını doyurduk diye hatırlıyorum ama. Bakabilir miyim bir? Bakayım göbeğine. Ha, biraz boş sanki göbeği. Değil mi? Hay Allah.
Mama.
Mama mı yemesi gerekiyor?
Mama.
Aa, o zaman ne yapacağız? Ne maması vereceğiz şimdi biz bu dinozora?
Ok.
Ot mu verelim? Aa, nerede bizim otlarımız? Nerede otlarımız? Ben de bilmiyorum. Acaba bu dinozor bonibon yer mi?
Aa.
Yemez mi? Aa, ne yiyecek o zaman? Aa, aklıma bir fikir geldi. Beyaz kutuların içinde balıklarım var ya. Balıklar var ya, yengeç var, balık var. Dinozorlar balıkları çok seviyormuş, biliyor musun? Evet, dinozorlar balıkları çok seviyorlarmış. Böyle aman diye yiyorlarmış. Sen de seviyor musun balık?
Aa.
Sevmiyor musun? Aa, neden acaba?
Aa.
Ne var onun içinde?
Aa. Come.
Ne anneciğim o? Ev mi?
Aa.
O ne?
Mama.
Ne annem o?
Mama.
Mama. O bir bal kabağı galiba. Evet, o kutunun altındaki kutuda olması lazım ama balıkların. Hasta mı oldu yoksa? Dinozor mu hasta oldu? Ay, tedavi mi edeceksin onu? Aa, çok üzüldüm şimdi dinozor için. Aa, tak tak mı? Ay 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 ay. Ay, bu nasıl bir tedavi? Devrildi dinozor. Ay Allah. Zaten zor dikiliyordu ayakta. Ay, neden? Ayakta durmuyormuş bu dinozorcuk. Tamam. Evet, ne yapıyorsun? Aa, o da neymiş öyle? Aa, filmini mi çekeceksin? Aa, çek bakalım. Nasıl olacak, bana da göster. Göster anneciğim bana da. Başka ne var? Başka ne var çantanda?
Ne var? Ben görmüyorum şu an. <gasps> Ne yapacaksın onunla? Aa, dinozoru tedavi ediyoruz. Peki bir şey soracağım. Dinozorun nesi varmış?
Up.
Ne olmuş?
Up ya.
Aa.
Aa, mama.
Aha.
Mama.
Mama mı?
Mama.
Evet, mama yerse iyileşecek mi? Bakayım neler var onun içinde. Getir bakayım. Aa, ben sana dedim. O kutunun içinde balıklar var. Balığı çok seviyor dinozor. Getir. Evet. Karnı doyarsa dinozorun, bak ne diyeceğim. Dinozorun karnı doyarsa belki iyileşir. Bak bağırıyor. Ama bu dinozor işte ayakta durmuyor ya. Durur musun ayağa? Ha, tamam. Başka ne vereceksin? Yengeç de mi yesin? Evet. Bu dinozor deniz ürünlerini çok seviyormuş. Balığı yerse.
Ama kokuk.
Ne olmuş anneciğim ona? Aa, bu başkasının mı? Başkası mı yiyecek bu balığı? Dinozor yemesin mi? Yesin mi? Ha tamam, al bak sana mama koyuyormuş buraya dinozor Can Ateş. Ha, wow, o ne bakayım?
Baby.
Bebek Spiderman mi? Aa, aa, o baba mı?
Baba. Baba.
Vay canına.
Baba.
Bu ne?
Aa, baba.
O baba, bu da bebek Spiderman mi?
Aa, on.
Anam oturdu arabanın içine. Bakayım. Aa, bu da oturdu. Ama tabii babasının hanıymış bu, değil mi? Evet. Onun mu? Artık onun mu olsun o araba? Tamam. Peki bu baba Spiderman nereye oturacak? Bu da burada gitsin mi? Aa, nasıl oturdu oraya bakar mısın? Düt düt. Aa.
Anneannem.
Nasıl gidiyor?
Baby baby.
Aa, nereye gidiyormuş bu babayla oğul? Ha?
Park.
Parka mı gidiyorlar? Ay ne güzel.
Baba.
Bay bay. Biz parka gidiyoruz. Hoşça kalın.
Baba baba.